Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimizde farklı bir uygulama yapacağız. Daha önce kulak temizleme çubuklarıyla hiç resim yapmış mıydınız onu bilmiyorum ama şimdi yapacağız. Bize neler lazım? Öncelikle kağıdımızın, masamızın etrafı kirlenmesin diye bir altlığımız, sonra bir fon kartonumuz, sonra kulak temizleme çubuklarımız ve guaj boyalarımız. Balığımızı yapacağız ama kartonumuz siyah olduğu için açık uçlu bir kuru boya kullanabiliriz. Ben balığı çizmeye başlıyorum şimdi. Siyahta açık renk bir kalemle çizdiğiniz zaman veya bir boyayla çizdiğiniz zaman çok güzel etkiler veriyor. Balığımızı çizdik. Kulak temizleme çubuklarını, boyamızı elimize alıp kulak temizleme çubuğunu güzelce batırıyoruz boyamızın içine. Ucunda boya fazlalığı olmamasına dikkat edin. Şu şekilde yaparsanız yine olacak. Aynı sıradan yakın renkler kullanırsanız daha güzel olur. Ben mesela önce moru, pembeyi seçtim. Sonra mor kullanacağım. Sonra turuncu kullanacağım. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Ve boyanızın kıvamının da kayısı kıvamında olması lazım. Onu da bir fırça yardımıyla kayısı kıvamına getirebilirsiniz. Kenarlarında bazen boşluklar çıkabilir. Hiç üzülmeyin. Önemli olan o değil. Önemli olan renklerinin birbirine yakın renkleri kullanmanız.
Balığımızı yapmaya başladık zaten. Balığımızı yaparken balığın gövdesini dairesel hareketlerle yaptık. Balığın kuyruğunu ise kuyruğun formuna göre yapmanızda resme daha bir güzellik katacaktır. Yani şu şekilde değil de sürekli balığın kuyruğunun şeklinde devam ederseniz daha tatlı bir görüntü ortaya çıkacaktır. Devam ediyorum. Boyamı yine aldım. Balığımızın genel kısmını bitirdik. Arzu ederseniz yüzgeçlerini de yine kulak temizleme çubuklarıyla yapabilirsiniz. Ben şimdi geri kalan kısmında biraz daha etki olsun diye kuru boyayla boyuyorum. Aynı yönde boyamaya dikkat edin. İstediğiniz gibi renklendirebilirsiniz.
Balığımız hazır.